Yeni atanmış, yeni göreve başlayan Milliyetçi Hareket Partisi il yönetiminin <clears throat> basın ve medyayla nasıl bir ilişki kuracağının da e, ön değerlendirmesini, özel, ön e, özetini buradan geçmek isterim. Kendi anlayışımızı en azından basınımızın ve medyamızın temsilcilerinize aktarmak isterim. E, bilindiği üzere ülkemizin kurumları yasama, yürütme, yargı olarak belirlenmiştir. Yasama kanunu çıkarır, yürütme kanunu uygular, yargı da bunu yargısal boyutla denetler. Ama aynı denetimi milletin nezdinde, vatandaşın nezdinde yerine getiren de medyadır. Dolayısıyla yasama, yürütme, yargıdan sonra medya ve basının da eklenmesi gerektiğini düşünen bir anlayışa sahibim. Bu vesileyle basınımızın ve medyamızın halkımıza dolaylı yoldan değil doğrudan gerçek ve doğru bilgiyi, doğru haberi analiz edip yayınlaması, iletmesi için de M H P olarak elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bugün burada yaklaşık kırk beş gündür görevde olan il başkanı, Melikgazi İlçe Başkanımız ve Kocasinan İlçe Başkanımızla beraber karşınızda bulunuyoruz. Tabii ki bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bugüne kadar yaklaşık elli beş yıldır Kayseri'mize aktif siyaseti, siyasi faaliyet yürüten bir partinin mensuplarıyız. Dolayısıyla ben daha önce de dile getirdiğim gibi tekrar burada da dile getirmek istiyorum. Kayseri'nin en büyük partisiyiz. Bunu söylerken de oy oranından bağımsız olarak söylüyorum. Çünkü Kayserili hemşerilerimiz de takdir edeceği üzere Milliyetçi Hareket Partisi ülkemizin veya ilimizin ne kadar zora düştüğü, dara düştüğü durum varsa hepsinde kayıtsız şartsız oy hesabı gütmeden elin değil vücudunu dahi taşın altına koyan bir partidir. Haliyle bizler de Kayseri'de bu anlayışı devam ettirme gayreti içerisinde olacağız. Tabii ki herkes şehrimiz özelinde şu değerlendirmeleri yapabiliyor. İşte Kayseri'nin siyasi dengeleri vardır. Kayseri'nin ekonomik denge-, dengeleri vardır. Kayseri'nin sosyolojik dengeleri vardır. Milliyetçi Hareket Partisi bu dengelere saygılı olmakla birlikte kendi dengesini oluşturabilecek güç ve imkana sahip bir partidir. Haliyle bizler kendi dengemize, kendi anlayışımızı ortaya koyarak ve Cumhur İttifakı'nın uyumu içerisinde Kayseri'de siyasi bir anlayışımızı halkımıza paylaşma niyetindeyiz. Bu şekilde yola çıktık. kırk beş gündür çok şükür çok olumlu ve çok ciddi bir teveccühle karşılaştık. Gerek ilçelerde yapmış olduğumuz ziyaretler, gerek Kayseri'de bir takım katılmış olduğumuz programlar, gerek partimize yapılan ziyaretler noktasında baktığımızda Kayseri'de ses getirdiğimizi görüyoruz. Bundan dolayı da tüm vatandaşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, derneklerimize ve partilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum.
Gitmiş olduğumuz ilçelerde yeni siyasi anlayışımızı ortaya yansıtmak açısından söylüyorum. Makam ziyaretlerinden daha çok muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, dernek başkanlarımız ve oda başkanlarımızla bir araya geldik. Bu vesileyle <clears throat> sadece Kayseri merkezden değil, <clears throat> Taşra'daki ilçelerimizde yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını da <clears throat> öğrenmiş olduk. Ve bunlarla alakalı da girişimlerde bulunduk. Öncelikle en büyük problemin yeni doğalgaz ulaşan ilçelerimizde bu doğalgaz bağlantılarının, aboneliklerinin bağlanma noktasında bir problem yaşandığını tespit ettik. Bu tespiti de milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy'a ilettik. Kendisi de Plan Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldüğü esnada doğrudan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bu problemi iletti. Haliyle bundan sonra da yerel kuruluşlar da, Büyükşehir Belediye'miz de, Milli Emlak Müdürlüğümüz de üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirerek vatandaşımıza büyük bir yatırımla ulaşan doğalgazı evlerine de çektirilmesini sağlayacaktır. Bunun haricinde vatandaşlarımızın, özellikle çiftçilerimizin sulama birlikleri ve sulama kooperatiflerinin elektrik borçlarıyla alakalı çok ciddi problemleri olduğunu gördük. Yani takdir edersiniz ki Kayseri'de her ne kadar şehir merkezindeki vatandaşlarımız belki çok haberdar değilse de Taşra'daki ilçelerimizde çok ciddi şekilde tarım ve hayvancılıkla uğraşılmakta ve Türkiye ekonomisine de bu bağlamda çok ciddi katkı sunulmaktadır. Haliyle beş bin çiftçisi olan Yeşilhisar'ın da on iki bin çiftçisi olan Develi'nin de bu problemleriyle alakalı gerekli girişimleri yapacağımızın taahhütünü de buradan duyurmak istiyorum.